Gıcık olduğum şey. Vallahi hiç durmam, biçer geçerim hepinizi.
Evet, bana para bağışla, bana para bağışla, para.
Tamam binsene kardeş.
Oğlum bilmiyorum
BaRo bir tanesini sen kes.
Ne yaptı?
Gel kes.
C4 hatta.
Kim kim?
BaRo VIP 3 var, ben bunu pipiye sokuyorum.
Selamun aleyküm.
Arves uzaklaş Arves.
C4 at.
Oğlum Allah.
VIP atsana. VIP.
Ananı
Gelin gelin aksine vurun, aksine vurun, C4 alacak.
Para ver, acil para ver. Koyabut acil para ver.
BaRo.
Ne?
Ya kim sniper sıkıyor?
Lan şu arkamdaki aksine vurun lan, şunu vurun, C4 atacak bana, şunu vurun.
Bende sniper yok bu sefer beyler. Bende sniper yok. Bende sniper yok.
Aksa geldi. Biri geldi.
Atla atla.
Uzaklaş bölgeden.
C4 atıyor.
Kellecilerden o ya. Az önce sıktınız ya map'inde.
BaRo.
C4 attı demin bana orospu evladı.
BaRo vuracak bak birimizi o.
Cabbar sen Aksel'i tut.
Az önce map'te sıktı lan bu.
Hadi gel artık götüreyim hadi.
Aldı C4'ü bir daha aldı. C4'ü bir daha sana getiriyor, sana getiriyor. Uzaklaş uzaklaş.
Size C4 atacak.
Green köprü bende. Green köprü bende.
Vur, bir daha vur, bir daha vur.
Green köprüdeki benim.
Eren, sen niye